Büyük bir hızla, büyük bir aksiyonla devam ediyoruz.
Merhaba beyler bayanlar. Hoş geldiniz. Beş gittiniz kardeşim benim.
Hoş bulduk kardeşim. İçime girmezsen sevinirim kanka.
Eyvallah. Gecenin üçü abi bu arada. Bağıramıyorum o yüzden. Çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Tabii tabii.
Sesimiz az gelirse.
Affola. Canlar. Kanka böyle sessizden sessizden gidiyorum.
Sollu sollu değil mi böyle?
Soldu soldu. Sağdan bir ses aldım. Kanka burası çok korkunç ya.
Oo evet. Sağda bir şey olabilir. Dikkat. Önce uyarı sonra atış. LSPD don't move. Sövdü orada birisi bizi sövdü. Bağıran kim kanka LSPD diye?
Kanka silah çekti, silah çekti. İndirmek zorunda kaldım.
Tam karşı var. Öldü. Senin solundan geliyorum ona göre vurma beni.
Tamam. Silah çekti kanka bu. İkinci teslim oldu. Mecbur vurmak zorunda kaldım.
Hmm. Makarov taşıyor bir de. Vay canısına.
Şu an sıkıntı var mı? Dışarıda. Ah.
Yok yok okey okey. Karşıya dikkat. Karşıda her şey olabilir. Abi ben ayarlardan nasıl yapmışsam kanka full açmışım kanka ben ayarlardan.
Karşı ve sağ tarafa dikkat. He, yaptın mı şu an?
North, East, South, West. O karşıda bir eleman.
Kanka soluna dikkat et bak, çok açıktayız.
Evet, tribe girdim abi.
Kapıyı açarlarsa direkt tararlar bizi.
O iki kişi teslim olmuş gözüküyor burada. Aman dikkat.
Arkana bakarak geliyorum.
Sağımız, solumuz. Okey. Önce bir içeri dolaşayım ben. Sen bu adamlara bak kanka. Ya çekerse büyük sıkıntı. Bunu paketliyorum.
Paketle.
Sorun yok, aldım bunu.
Ben de bunu paketliyorum. Koruyorsun beni.
Tamam. Tamam geldim. Okey.
Çok iyi abi.
Tamam. Devam. Nereden? Oradan mı?
Sağ taraftan kapıdan içeriye girelim.
Tamamdır.
Bize yakın olan yeri seçelim. Kanka burası Meksika sınırı değil mi lan?
Var mı Rigan?
Baksana.
Değil mi?
Evet.
He.
Kanka kapıda tuzak yok. Adam da göremiyorum.
Okey. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, 0.
Oo!
Eyvah eyvah. Pompalı. Eyvah eyvah eyvah.
İndirdim indirdim. Tamam tamam tamam. Tam kenarda bekliyormuş.
Var mı başka görüntü? Tam karşıya girdim.
Soldan devam ediyorum.
Okey.
Senin ışığını gördüm.
Solun var senin.
Solun var mı? Bir dakika.
Okey. Geliyorum arkandan. Bu kapıyı tutuyorum ben.
Paketliyorum bunu. Yani önemli kişiyi aldık kanka.
Öyle mi? Tamam. Temiz.
Tamam. Alt kat kaldı herhalde.
Evet. Aynen siviller okey. Sivillerin hepsi okey. Silahlı elemanlar var şu an. Şüpheliler var.
O zaman bu girdiğimiz yerde hiç sivil yok. Full indiriyoruz öyle mi?
Evet, evet. Çıkanı vuracaksın. Evet, aynen öyle.
O zaman açıyorum, dikkat et.
Çok dikkat. Evet, çok dikkat.
Veya şöyle bir giriş yapalım. Yapabiliyor muyum?
C2 mi var?
C2 var ama C2 yerleştiremiyorum buraya.
Tamam. Şey, flash atacağım.
Böyle bir...
Aa pardon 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 pardon. Çok pardon.
Tamam, sıkıntı yok, etkilenmedim. Sen etkilendin mi?
Yok. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Oo, burada geçen büyük sıkıntı dönmüştü değil mi?
Evet.
Buraya gelen bir ekip harcamışlar. Ona göre biz de dikkat etmemiz lazım.
Ben de gel kanka. Soldan beraber oynayalım. Trade'imi çıkarsın.
Tamam, solda geldim. Tamam, okey.
Duvar dibinden her zaman.
Tamam, sağda sıkıntı yok. Evet, evet, evet.
İndi.
Var mı daha?
Mermi değiştiriyorum.
Okey.
Görmüyorum. Tabletten kontrol eder misin? Merkezin vermiş olduğu şüpheli sayısı hala var mı?
Hala var, hala var. Var. Evet, devam. Vurmaya devam. Sivil yok, herkes silahlı ona göre. Çıkanı vurabilirsin.
Şu an çok geniş bir yere giriyorum ve sıkıntı gibi hissediyorum.
Evet, evet, evet. Sola dikkat, sola. Tam solun. Karşıya. Vuruldum, vuruldum. Koru beni. Ah, tamam, iyileştim. Sola gidiyorum. Sardım kendimi ben.
Kapıyı kapattım. Soldan devam edelim o zaman.
Seni kapattın mı?
Ben kapıyı kapattım buradaki.
Tamam, tamam. Okey. Dikkat, dikkat, dikkat. Şarjörümü kontrol edeceğim ben.
Okey.
Geldim, arkandayım. Sen ne durumdasın? Var mı yara?
Yok, bende şu an bir şey yok.
Okey. Yürüyen var herhalde.
Sağ tarafa dikkat et.
Bu arka sıkıntı, evet, arka kalmış.
O odaya bakmadık. Bir tane bakmadığımız oda var.
Evet.
Kanka ilerisi çok sıkıntı gibi.
Evet baya. Su mu var yerde? Su var galiba. Sol sol sol.
Oo.
Ölüm mü?
Vurdum vurdum vurdum. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Of.
Sıkıntı yok.
Sen yara aldın ha? Sağa gidiyorum ben, sağla.
Sağ, aynen sağ kolumdan vurdu beni. Sağ taraf ne durumda?
Bayağı sıkıntı burası. Her yer dolu. Tünel gidiyor kanka ileri doğru. Girersek gireriz vallahi. Devam. Kapı falan var. Burada da kapılar var.
Sağ taraftan gitmek mantıklı. Gel buradan gidelim.
Adamın geldiği yerden devam mı?
Arkamız...
Tamam.
Aynen.
Dikkat.
Buraya bir şey attım.
Tamam.
Alttan bir kontrol ediyorum.
Okey.
Edemiyorum.
Bakılmıyor mu oradan?
Patlatıyorum.
Tamam.
3, 2, 1.
Flash atacağım. Flash attım.
Bir tane şeyin kapının arkasında öldü.
Devam. Okey. Çok iyi.
Merkezden bir şey geldi.
Kısmayalım. Sol da var.
Telsiz geldi ama.
Devam devam, hala var. Güvenli değil hala bölge. Sağ var. Sağa git. Sola gidiyorum. Solda bir daha kapı var. Burada bir daha kapı var.
Ne oldu? Dolu herhalde. Sen mi vardın?
Yok, burası bizim geldiğimiz yer değil mi?
Sanmıyorum.
Baksana buraya gel. Sanki buradan geldik gibi. Solda daha yer var mıydı?
Hiç sanmıyorum.
Geldik buradan ya, aynen.
Bakmadık dediğimiz oda mı yoksa bu taraf?
Aynen, büyük ihtimal orası kanka.
Biraz baksak şöyle.
Sen o tarafa bak. Burada bir kapı daha var çünkü.
Okey. Ha, evet. Tamam aynı yere. Senin vurulduğun yere geldim ben.
Ha aynen, tam bu kapıyı kapattık, sonra soldan gittik.
Aha.
Devam yaptık aynen.
Tamam. Neredesin sen? Nereye geliyorsun?
Aynen oradan devam et. Geliyorum ben sana doğru. Işığını gördüm ben senin.
Tünelden mi? Ha, tamam gel. Sağda ikili büyük kapı var. Bir de solda tek kapı var. Ne diyorsun? Ha pardon, tek, bu ikisi de tek kapıymış.
Büyük kapıyı sağ taraftan başlayalım kanka.
Tamam. Var mı şey?
Kapıda tuzak, kapıda tuzak görmüyorum. Solda bir kapı daha var. Hafif küçük bir tünel var. Sağ taraf göremiyorum ama sağ tarafta da yer var. Gene kapı var. Bayağı büyük bir yer ya.
Açayım mı?
Sağ tarafa girdim hemen.
Peki. Soldayım.
Sağ taraf temiz.
Sol tarafta adam var. Dolu.
Buraya gelebiliyor musun?
Geldi. Öldü.
Çok kötü oldu ya. Niye böyle oldu?
Şaka ya şaka. Adam prefire atıyor resmen ya. Ben böyle bir şey görmedim. Çok değişik.
Abi çok büyük bir yer ya.
Bayağı.
Şuna baksana.
Dikkat. Film muhabbeti bitti. Hala terörist dolu abi. Bitmiyor bir türlü.
Evet. Hala var ya. Mermimi kontrol ediyorum.
Lan benim öldüğüm yere girdin mi?
Yok, girmedim kanka. Oraya şey attım.
Girmedin değil mi daha?
Oo.
Dikkat.
Karşın. Oğlum neyle tarıyor ya? O ne öyle?
Abi ciddi olamazsın ya. O mühimmat bende yok ya.
Bak benim öldüğüm yer burası. He, aynen. Bu kapıdan beni taradı.
Entry team to TOC. Officer down!
Benim F90'ı paketli abi. Kullanmasınlar.
Kanka çok...
Lead to TOC. Suspect down. In need of care.
Orası dolu muhtemelen. Açar açmaz tarayacaklar.
Daha bitmedi değil mi?
Yok.
Abi küçük bir yer gibi gözüküyordu ama. Asıl mevzu buradaymış.
Harbi ya. Üstte hiçbir şey yokmuş yani.
Büyük ihtimal ben de yapamam gibi de.
Sakin oyna. Sıkıntı yok. Sakin. Yok, yok, sıkıntı yok. Oy.
Bir bitmediniz be abi.
High ground to TOC. Suspect down. Requesting TIMS.
Buraya geldim mi ben?
Gelmiş olabilirsin. Kapı açık ya.
Element to TOC. We have a suspect down here. Need TIMS ASAP.
Ha buradan gelmişsin zaten.
Abi çok şu an var ya acayip bir şeyim ha.
Stres mi oldun?
Stres oldum.
Her yer açık. Her yerden bir delik çıkıyor değil mi?
Evet ve
Kapılar mapılar bilmem neler.
Chem light. Chem light out.
baksana ya.
Abi kapı aç aç bitmiyor lan. Nasıl bir yer burası?
Burası var.
Burası geldiğim yer. Aynen. Allah Allah.
Ya acaba daha kaç kişi var?
Onu da bilmiyoruz ya. O da beni geriyor biliyor musun? Hani
Dese ki şu kadar kişi kaldı falan değil mi? İstihbarata göre bilmem kaç kişi var içeride falan muhabbeti olsa.
evet. Gördüm. 1, 2,
Belki de son bunlar.
3 tane var herhalde.
Hadi yavrum alırsınız. El bomban var mı?
Yok.
C2 ile lök lök girsen içeri. Gerçi C2 ile patlar patlamaz bunlar tarar seni 3 kişi. Hadi yavrum. Bak nasıl gidiyor şerefsiz şerefsiz.
Buradan gidiş yok. Mecbur buradan. Şu adam mı ya?
Bak adam veya değil direkt yapıştır mermiyi sen. Şey derdim yok nasıl olsa yani. Yok sivil vurdum falan muhabbeti yok nasıl olsa. Sağında oğlum ne öyle tarıyor abi o ne ya? Çok iyi bravo. Bravo. Evet karşında.
Oğlum.
Bas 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 bas. <laughs> Çok heyecanlı. Öldü mü o ölmedi mi? Aa!
Abi ama ben daha ne yapayım orada?
Vatan sağ olsun ya. <laughs> Baba kocaman yere iki kişi gönderirseniz koca ordu sanki o aşağı anasını satayım onu öyle.
Karşımda da ya kanka onu geçtim. Yani o adamın ilk mermileri ölmemesi çok saçma. Üstüne gitmemesi saçma. Dümdüz önümde adam yani amına.
Değil mi? Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok.
Baba sağlık olsun.
Bugün de böyleydi.
Yeni aynen.
Oraya daha güçlü geleceğiz.
Öyle yapacağız kanka. Ne düşünüyorsun oyun hakkında?
Kanka iyi hoş güncelleme de işte bu muhabbetler sıkıntı. Giriyorsun lök dönüyor koyuyor sana. Lök dönüyor koyuyor tek atıyor. Sıkıntı. Onların düzelmesi lazım babacığım. Bizi iyi karşılamadı Ready or Not. Ama şeyden güzel. Erken erişimden güzel çıktı yani. Hoşuma gitti.
Evet. İnşallah daha da düzeltirler. Biraderlerim görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.